Hazreti Peygamber şöyle dua ederdi. Allah'ım, bütün hamdler sanadır. Sen yerin, göğün ve onlarda olanların nurusun. Hamd yine sanadır. Çünkü sen yerin, göğün ve bunlarda olanın yegane idare edenisin. Ve gene bütün övgüler sana aittir ki sen haksın, vaadin, sözün, seninle karşılaşmak, cennet ve cehennem, peygamberlerin, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kıyamet saati, bütün bunlar haktır. Allah'ım sana teslim oldum, sana inandım, sana tevekkül ettim, sana yöneldim, tevbe ettim, senin uğruna mücadele ettim, seni hakem edindim. Gelmiş gelecek, gizli ve açık bütün günahlarımı bağışla. Sen benim ilahımsın, senden başka ilah yoktur. Şanı yüce olan Allah'ın güç ve kuvvetinin dışında güç ve kuvvet yoktur. Amin.